Özellikle ama bu tekamülden yeni gelen hocaların hepsini toplarız, seminer veririz. Arkadaşlar bakın, sizin yaptığınız iş ciddi, siz oyunla uğraşmıyorsunuz, keçiyle uğraşmıyorsunuz, siz insanla uğraşıyorsunuz. Başhocam bize şunu dedi sürekli: çocuklar bakın, siz ortaokul çocuklarının içindesiniz. Ortaokul çocukları bazen bir kadından daha cazip gelir insana.
Abi koca yeriniz hocam ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir konudan bahsetmek istiyorum. Cemaat yurtlarında çocuklara yapılan işkence, dayak, yakınlaşma falan. Şimdi cemaat yurtlarında bir tane video atacağım. Videonun şeyin başında izleyeceksiniz zaten. Bu videonun başında. Orada ne anlatıyor? Bir tane çocuğa apır saçma şeyler yapılmış işte. Yani yaklaşılmış cinsel anlamda vesaire. Ben de yurtlarda kaldım. Yurtlarda kaldığım sürece zayıf öğrencileri özellikle, mesela namaza geç kalıyorsun, dayak atıyorlar. Onun harici ezik gördüğü çocukları dövüyorlar falan gibi durumlar var arkadaşlar. Yani bu cemaat yurtları acilen kapatılmalı. Acilen. Süleymancıymış işte cemaat adı her neyse. Bunlar acilen kapatılmalı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Esen kalın.